Sen beni takip et, tamam mı? Evinin önündeki paraları görsen gerçekten aklını yitireceksin. Oğlum bunlar da ne böyle? Huggy Wuggy'ye ait para birimleri var. Engincan, ben sanırım burayı terk edeceğim.
Herkese Selami, sen gerçekten ciddi misin? Huggy Wuggy paralı birimleri arkadaşlar buraya gelmiş sanırım. Adam arkadaşlar köyde başkan seçilecek.
Birazdan da duyurusu var kardeşim. Hepiniz davetlisiniz. Katılmalısınız.
Yok sanırım ben katılmayacağım. Üzgünüm.
Ben de katılmayacağım. Çünkü bundan sonra ben bu köyde yaşamıyorum. Kardeşim kendine iyi bak. Hayatında bol şanslar dilerim.
Bir dakika. Beni sattı arkadaşlar, gitti.
Birader bu kadar da korkmanıza gerek yok. Merak etmeyin. Huggy Wuggy insan yiyen birisi değil. Ayrıca gerçekten de çok sevimli birisi. Bakma öyle gözüktüğüne. Artık onun para birimi ondan sonra bu köyde yaşayan herkes tarafından kullanılacak. Bakalım kardeşim, aç taş duyuruyor.
Ben gelmiyorum.
Geliyorsun, geliyorsun. Hem de zorla.
Tamam, sanırım geliyor olabilirim, evet.
Öncelikle gelen herkese teşekkür ederim. Ben kendimi tanıtayım, beni başkan seçtiniz. Ben Huggy Wuggy. Bundan sonra bu köyün her şeyinden ben sorumlu olacağım. O yüzden sizlere buraya duyuru yapmak için geldim.
Köyümüzde bir takım değişiklikler olacak. Şimdi bunlardan bahsedeceğim sizlere.
Değişiklikler mi? E, ne değişikliği abicim ya? Ne değişikliği yapacaksın sen bakalım? Ne, ne değişikliği yapacakmış? Vallahi bilmiyorum gerçekten de. Ne değişikliği yapabilir ki? Ne yapacaksın Huggy Wuggy?
Bundan sonra bu köyde benim para birimim kullanılacak arkadaşlar.
Bir sorum olacak. Acaba bir soru sorabilir miyim?
Elbette sorabilirsin mavi sarı şey çocuk. Söyle, çık bakalım bir adım öne.
Sizin para biriminizi kullanmak istemiyorum. Sizi bu köyde istemiyorum. O zaman ne olacak?
Maalesef zorundasın. Şimdi evine git, birazcık dinlen. Bir hafta boyunca hava al bakalım sen.
Havamı alayım.
Tutun şunu. Tutun şunu.
Bırakın beni, bu kadar getirdiniz yeter.
Bir daha başkanımız hakkında böyle yorumlarda bulunursan senin için gerçekten kötü bir son olur. Aynen öyle. Kötü bir son olur. Kaybol şimdi. İçeriye git. Ezik seni.
Ezik mi? Ben size göstereceğim eziği. Bu paraları görüyor musunuz? Bu paraların hepsini yakacağım. Ondan sonra da Huggy Wuggy'nin işini bitireceğim.
<laughs> Sen çok bilim kurgu filmi izlemişsin.
Aynen öyle. Hadi kaybol.
Gerçekten of arkadaşlar. Onu bu köyde istemiyorum. O yüzden bütün gece boyunca güzel bir plan yapacağım. En büyük planı ortaya koyacağım. Görüyorsunuz ki gün batıyor arkadaşlar. Gece olduğunda insanlar birbirini görmekte gerçekten de zorluk çekecek. Ve o zaman ben ortaya çıkacağım. Merhaba arkadaşlar, aradan üç saat geçti. Şimdi ben, Abbas ve Selami'nin yaptığı planı anlatacağız. Onlar arkadaşlar iki arabayla birlikte geldi. Ben yürüyerek gideceğim. Bir tane silahımız, bir tane baltamız, Abbas'ın arkadaşlar T N T'leri ve arkadaşlar Selami'nin de bildiğiniz dinamitleri var.
Evet arkadaşlar, aynen öyle.
Birader benim yazdığım notların hepsini bir bir oku bakalım. Bütün herkese göstermek için çok sabırsızlanıyorum.
Tamamdır Selami. Yazdığım notları okuyalım. bir. Para akışının eski sumu madeninden sağlandı. iki. Askeri birliğinin acemi insanlardan oluşması.
Evet birader, askeri birliği acemi insanlardan oluşuyor. Kolay bir şekilde içeriye sızabileceğiz.
Ki onlara zarar vermek zorunda mıyız?
Birader gerekirse vermek zorundayız çünkü verecekler bizi.
Tamamdır kardeşim, anlaşıldı.
Üçe gelecek olursak arkadaşlar, Huggy Wuggy ölümsüz değildir. Bir saniye, onun ölümsüz olduğunu düşünüyordum.
Maalesef kardeşim, o da bizim gibi bir insan.
Komşumun altında birisi var tabii ki de.
Tamam Abbas, yerinizi aldınız mı?
Aldı kardeşim sen.
Aldım birader ben de.
Ben de aldım arkadaşlar. Üçten geriye istiyorum, plana başlıyoruz.
Tamamdır kardeşim.
Şu anda Chapter one'dayız. Selam arkadaşlar, görevine başladı.
Merhaba. Bir şey sizden bir yardım isteyecektim de ileride birisi yani araba kazası yapmış, akışında bir sorun var diye gelebilir misiniz?
Biz ilgilenemeyiz kardeşim.
Ya bak ama ilgilenirmesin, gerçekten de çok kötü olur birader. Gelmelisin yani gerçekten de. Hadi bak hadi gel gel diyorum.
Tamam ben geliyorum, merak etme.
Gel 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 bak hadi gel bak takip et beni.
Evet arkadaşlar görmüşsünüz bir iki tane polis eksildi oradan. Şimdi yavaş yaklaşıyorum. İkisinin işini bitirmem lazım. Tamam, bunu yapabilirim sanırım. Al bakalım sana, al bakalım sana, al bakalım. Sen de al, sen de al, sen de al. Ve işte bu. Tamamdır. Hey Abbas neredesin? Çabuk çık yanıma gel.
Tamam tamam birader geldim işte, fazla gecikmedim. T N T'de alırken birazcık gecikmiş olabilirim ama işte buradayım birader.
Bakalım buradan aşağıya mı ineceğiz şimdi?
Kardeşim aşağı ineceğiz.
Tamamdır kardeşim, ben T N T'lerle birlikte şöyle iniyorum, tamamdır. Sen de arkamdan gel, tamam mı?
Tamamdır Abbas, geliyorum. Hadi. Ah, ah, tutunamadım. Olamaz. Az kalsın ölüyordum.
Kardeşim dikkatli ol ya, ya manyak mısın nesin? İşte para kaynağının sağlandığı maden tam olarak burasıymış. Buradan elmasları çıkartıyorlar, ondan sonra kendilerine para yapıyorlar kardeşim. Şöyle T N T'leri yerleştiriyorum.
Birazcık hızlı olsun Abbas, gerçekten iyi olur, tamam mı? Çünkü kardeşim birazdan buraya gelecekler.
Tamam kardeşim yerleştiriyorum. Sen kardeşine güvenmiyor musun? Güvenmelisin kardeşim. Hem de gözün kapalı bir şekilde. Bak şuraları yerleştirelim. Tamam güzel mükemmel, bir tane buraya bir tane şuraya. Tamam bu Huggy Wuggy denilen varlığın işini bitirip bitireceğiz yani. Hadi bakalım arkadaşlar, güzel olacak.
Köyün başkanı Hugo Hugo arkadaşlar. Nasılsınız? Umarım hepiniz iyisinizdir. Yaklaşık bir saattir maden işlerinden haberdar olamıyordum. Bu durum benim gerçekten de canımı sıkmaya başladı. Bir dakika, daha demin burada burayı koruyan bir askerler. Ondan sonra polisler vardı. Onlara gerçekten ne olduğunu bilmiyorum. Ama sanırım aşağıdan değişik sesler geliyor.
Hadi kardeşim hızlı olmamız lazım.
Tamam kardeşim, hızlı olalım diyorum sana da. Kimse gelmiyor zaten. Endişelenmemize gerek yok.
Tamam burayı patladıktan sonra ya havaya uçarsak?
Uçmayacağız, merak etme Abbas.
Tamamdır kardeşim, sana güveniyorum.
Aha, sanırım aşağıda iki tane birbirinden gizemli birisi var. Arkadaşlar sakın onları burada bekledim yazmayın. Çünkü onlar buradan dışarıya çıktığında kiminle birlikte karşılayacaklarını asla asla haberdar bile olamayacaklar. Onların işini bitireceğim. Ya birader Boogie Boogie değil mi la? Yemin ederim ta kendisi. Sanırım, sanırım bunlar yakalandı. Ben buradan kaçsam gitsem iyi olacak.
Abbas ben yukarıya çıkıyorum. Bunu sen de yapabilirsin. Tamamdır. Şöyle ipi çekmeye devam edelim arkadaşlar. Oh, çıktım sanırım.
<laughs> Çıktım mı? Tabii ki benim ayağıma geldi.
K- kardeşim bu, bunlar da kim böyle?
Sanırım tuzağımıza düştünüz. İki tane burada yakalanan şahıs. Siz orada ne yaptığınızı bilmiyoruz ama
Birazdan şimdi sizi öldüreceğiz. İşiniz bitti.
bekleyin bakalım. Onları öldürmeyelim. Ondan önce yaptığınız şeyi öğrenmek istiyorum.
Yaptığımız şeyi mi öğrenmek istiyorsun? Eğer bize bir zarar vermeye kalkarsan aşağı tarafı patlatırız. Çünkü her tarafı T N T'lerle yerleştirdik.
Böyle bir şey yaparsanız köy kalmaz. Siz de ölürsünüz.
En azından cesur bir şekilde öldürürüz. Sizin yani yönetiminiz altında ölmeyiz, tamam mı? Anladın mı Huggy Wuggy? Sana hiçbir zaman kardeşim yani boyumu eğmeyeceğim. Sen, sen aşağılık birisin. İnsanları öldürürsün. Sen katilsin.
Şu ikisini.
Senin Abbas aşağılı. üç. Hop.
Ne yapacağız oğlum, ne yapacağız gerçekten de bilmiyorum. Burada kapalı kaldı.
Bir dakika, telefonum çalıyor, sanırım Selami arıyor. Selami ne oldu kardeşim?
Birader bir an önce aşağı inin, tamam mı?
İndik zaten, ne oldu?
Çünkü kardeşim birazdan roketle birlikte üst tarafı temizleyeceğim. Aşağıdaki T N T'leri kaldırın.
Tamamdır, umarım temizleyebilirsin. Sana güveniyoruz.
Güvenin kardeşim. Ben gerçekten güçlü birisiyim. Ben olmasaydım şimdi orada ölecektiniz. Bana muhtaçsınız.
Tamam muhtacız ya, anladık anladık, süpersin kardeşim. Allah Allah, manyak mıdır nedir?
Selam süpersin kardeşim. Bir önce yap şu işini.
Huggy denilen aşağılık varlık. Birader sen biz bu paranla birlikte satın alabileceğini düşünüyor olabilirsin ama şimdi senin ölümünü ben belirleyeceğim. Gel bakalım. Şöyle arkadaşlar nişanımızı alalım. Hedefimiz belirlendi. bir, iki ve üç.
Selam yavaştan yukarıya doğru çıkalım. Arkadaşlar şöyle tırmandık bakalım. Bir dakika. Daha demin burada herkes vardı. Eee sanırım Selam her şeyi başardı.
Kardeşim ortalık kan revan gölüne dönmüş.
Evet birader, buradan bir önce gitmeliyiz sanırım. Hatta şehir değil, ülke değiştirmeliyiz.
Aynen öyle, ben katılırım Selami. Uçak biletleri benden.
Hayır benden.
Ya hayır benden diyorum oğlum, bütün paraları biz sahip olduk zaten.
Öncelikle Abbas aşağıdaki paraların hepsini yakacağız kardeşim. Çünkü o Huggy Wuggy paralarını asla ama asla hayatımız boyunca görmeyeceğiz. Çünkü Huggy Wuggy diye bir şey kalmadı.
Ve ne olacak kardeşim?
Hepsini yakacağız, anladın mı? Artık o para değersiz.
Hayır yakmayalım ya.
Yakacağız diyorum kardeşim, bana karışmayın. Şimdi siz kaybolun. Evet arkadaşlar aşağı tarafa ateşi vermeyeceğiz, patlatmayacağız diyorduk. Çünkü bu maden artık arkadaşlar kullanılamaz bir hale geldi. Huggy Wuggy paralarının hepsi aşağıda. Onları tek tek yani yok etmeye uğraşamam. O yüzden şimdi bu T N T'yi arkadaşlar görmüş olduğunuz bir ateş fırlatacağım. Bu ateş fırlatan bir silah. bir, iki, üç. Evet sanırım alt taraf dinamitlerle birlikte şu anda patlıyor arkadaşlar. Güzel. Böyle bir şeyin olmasını bekliyordum. Olacaktı da. Baksanıza dumanlar falan gelmeye başladı. Aşağıda umarım köydeki arkadaşlar görmüşsünüz ve odundan evlere sıçramaz. Ve saat iki adet birbirinden güzel videolar çıktım. Solda sağ çıkan yeri tıklamayı, ortadan da kırmızı abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Ben Sarışın Darkcurse arkadaşlar. Mavi gözlüyüm artık görmüş olduğunuz gibi. Böyle daha yakışıklıyım. Sizleri çok seviyorum. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın ailem. Hoşçakalın ve bay bay. Mua.